Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube kanalı açılacağını göstereceğim. Evet, ilk önce YouTube'a giriyoruz. Bir dakika. Yorumlara bakıyordum da. Bakın. Şurada herkesin bir simgesi olacaktır. Bir dakika, ekran gitti. Bakın. Şu simgeye tıklayın. Sonra kanalınız deyin. Ben burada videoları oluşturdum. Böylece benim kanalım ortaya çıktı. Burada daha kanal oluşturun, daha videonuz yok dediği için kanalınız hiç kimse görmüyor. Bu yüzden yapamazsınız. Mobizen'i yüklüyorsunuz veya herhangi bir ekran kaydediciyi. Sonra böyle tıklıyorsunuz. Normalde ben videoda olduğum için
Anneciğim ormanları versene anneciğim.
bunlardan 3 tane olacak. Tabi başka. Orada yükleme işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Oradan bir ona tıklayınca orada bir şöyle bir işaret olacak. Dur.
Kasabın.
Gördünüz mü? Öyle bir işaret olacak. Uçlarında da nokta olacak. Ona tıklıyorsunuz. Oradan paylaşmak istediğiniz platformu seçiyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Ve böylece kanalınız oluşmuş oluyor. Evet. Bu da bir bilgilendirici videoydu. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.